So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design.
Bu fotoğraf onaylanmadı diye biliyorum. Burada ise Blackpink'in Lightstick'ini görüyoruz. Bu Lisa, pardon ama bu ne ya, bence çok kötü, ayrıca Lisa'ya da benzetemedim, benzetenler varsa yorum atabilir. Bu karakter ise Jisoo, bence daha iyi yapabilirlerdi, tabii ki bu da benim düşüncem. Bu karakter de Jennie için tasarlanmış. Rose için hazırlanan karakter.